Doğu'nun Paris'i olarak nitelendiren
Anadolu'nun Paris'i hangi?
Sivas'ın Küçük Paris'i olarak adlandırılmış.
Doğu'nun Paris'i neresi?
Türkiye'de neredeyse her bölgede bir Paris var. Karadeniz'in Paris'i, Akdeniz'in Paris'i, İç Anadolu'nun, Doğu'nun Paris'i. Bazen tarihiyle, bazen güzelliğiyle, bazen de fareleriyle bu sıfatı alıyor şehirler. Ama Aydın'da bir istisna var. Atça.
Türkiye'nin mini Paris'i Atça'dan herkese selamlar.
Türkiye'nin Paris'i Atça'ya geldik.
Bir merkeze çıkan 8 ana caddeden oluşan kentin planı tasarlanırken Paris'ten ilham alınmış. Atça sadece Ege'nin değil, Türkiye'nin de Paris'i olarak adlandırılıyor.
İsmi Küçük Paris ya, gerçekten Paris gibi bir yer.
Türkiye'nin Paris'i olmak da birazcık diğer yerlerden marka değerini yükseltiyor Atça'nın.
Bu planı yapanlar Avrupa'yı o tarihte görmüşler. Bunu Ege'nin iç tarafında denize kıyısı olmayan bir kasabada uygulamışlar.
Bu şehir planı Türkiye'de Cumhuriyet kurulduktan bir yıl sonra yani 1924'te hazırlanıyor. 1926'da da hayata geçiriliyor. Bu da Atça'yı tamamı planlanarak inşa edilmiş ve hala korunan Türkiye'nin ilk modern kenti yapıyor.
Cumhuriyet'in gelmesiyle aslında Atça'da o zaman İngiltere'de bir insan neye kavuşmuşsa ona kavuşmuş oluyor yani.
Peki o yıllarda savaştan yeni çıkmış, imkansızlıklarla boğuşan Türkiye'de nasıl böyle bir kasaba inşa edildi ve bu şehir planı bize bugün ne anlatıyor? Aslında bir kentin bir plan dahilinde inşa edilmesi yeni bir fikir değil. Kökleri antik çağlara kadar uzanıyor. Ancak modern şehir planlaması denilen olgu sanayi devrimiyle birlikte 19. yüzyılda Avrupa'da ortaya çıktı. Bu dönemde kentler hızla büyürken sağlık, barınma ve altyapı sorunları arttı. Çözüm olarak bu yeni ihtiyaçları gözeten planlı şehircilik kavramı doğdu. 1800'lerde Avrupa'da ve Amerika Birleşik Devletleri'nde birçok şehir bu anlayışla yeniden inşa edildi. Osmanlı'da durum farklıydı. Batı'daki gibi bir sanayileşme süreci yaşanmadı. Dolayısıyla hızlı bir şehirleşme de yoktu. Nüfusun büyük çoğunluğu kırsalda yaşıyor, geçimini tarım ve hayvancılıkla sağlıyordu. Bu dönemde Atça'da tarım alanlarıyla çevrili kırsal bir yerleşim birimiydi.
Eskiden şehirler böyle birbirine eklenerek büyüyor. Ben gelip evimi yapıyorum. Yan tarafa Ahmet de geliyor evini yapıyor. Ekleniyor, ekleniyor, ekleniyor. O zaman gizlilik kavramı biraz daha farklı. O yüzden daha dead end street'ler var mesela. Çıkmaz sokaklar. Mahalleler ayrıca farklı farklı oluşmuş. Mesela Atça'da da bir yerde Rum mahallesi var. Bir yerde daha çok Türklerin oturduğu bir mahalle var. Birbirinden daha kopuk. Onlar için özel olarak bir şey planlanıp tasarlanmamış. Kendisi zaman içinde oluşmuş.
Bu Atça'nın Cumhuriyet öncesindeki yerleşim planı. Camiler ve çeşmeler etrafında şekillenen mahalleler ve rastgele oluşmuş sokaklarıyla tipik bir Osmanlı kasabası görüyorsunuz. Şehrin bugünkü haline gelmesi için kelimenin tam anlamıyla bir devrim gerekiyordu.
The Islamic country had been on the losing side in World War I and now was forced to watch its empire being carved up by the Allies.
Birinci Dünya Savaşı'nın ardından Anadolu'yu işgal eden Yunan kuvvetleri İngilizlerin de desteğiyle ilerledi. 2 hafta içinde Atça da Yunan kontrolüne geçmişti.
Foot soldiers and cavalry join the growing nationalist movement, and Turkey prepares to defend or regain territory lost by the Treaty of Sèvres.
27 ay sonra yani 26 Ağustos 1922'de başlayan Büyük Taarruz, Türklerin kesin zaferiyle sonuçlandı ve 18 Eylül'de Yunan askerlerin Anadolu'dan tamamen çekilmesiyle savaş sona erdi. Yunan kuvvetleri Eskişehir'den İzmir'e çekilirken hemen hemen her köy ve kasabada büyük bir tahribat bıraktı. Atça da bu yıkımdan nasibini almış, insanlar katledilmiş, şehir neredeyse tamamen ateşe verilmişti.
Bu savaş bitmiştir. Şimdi yeni ve daha zorlu bir savaş başlıyor. O da uygarlık savaşıdır.
Cumhuriyet'in ilanından sonra Türkiye tepeden tırnağa bir değişim sürecine girdi. Hayatın neredeyse her alanı yeniden tasarlanıyordu. Şehir plancılığı kavramı da ilk olarak bu dönemde ortaya çıktı. 1920'lerde Ege bölgesindeki yanmış şehirlerin yeniden inşası, mübadeleyle gelen nüfusun yerleştirilmesi ve köylerin modernleştirilmesi temel hedefler arasındaydı. Başkent ilan edilen Ankara dahil birçok şehrin planlanması için yurt dışından uzmanlar getirildi. Atça da işte tam bu dönemde yeniden planlandı. 1924'te Fransa'da eğitim almış Abdi Hıfzı Bey ve belediye memuru Halil Efendi tarafından çizilen plan Paris'teki Etoile Meydanı'ndan ilham alıyordu.
1924 planı o tarihte bence bir mucize gibi bir şey. Bu planı yapanlar Avrupa'yı o tarihte görmüşler. Bunu Ege'nin iç tarafında denize kıyısı olmayan bir kasabada uygulamışlar. Yani büyük kentlerde Cumhuriyet'in kurucuları dışarıdan yabancı plancılarla da çalışmış. Ama Atça yerli, bizden birileri tarafından planlandığı için de çok değerli.
Atça'nın yeni planında 8 ana cadde merkezde birleşiyor ve şehir ışınsal bir düzende genişliyordu. Plan sadece yollarla değil, kentin işlevleriyle de yenilik getirdi. Tarımdan çok sanayiye, eğitim ve sosyal yaşama odaklanıldı. Parklar, okullar, sinemalar ve idari binalar inşa edildi. Modern bir şehir yaşamı hedeflendi.
Atça'da yaşayan bir insan olarak sana şöyle bir hayat sunmaya çalışmışlar. Sen Atça'da yaşayarak bütün hayati gereksinimlerini karşılayabiliyorsun. Cumhuriyet'in gelmesiyle aslında Atça'da o zaman İngiltere'de bir insan neye kavuşmuşsa ona kavuşmuş oluyor yani.
Atça bizim için her zaman farklı. Yani Atçalı olmak bence ayrıcalıktır zaten. Atça'nın içerisinde ayağın hiç toprağa değmeden istediğin yere gidip gelebilirsin.
Ya Atça'da yaşamak çok güzel. Ulaşım çok kolay. Yiyecek içecek bol. Dağından yağı, ovasından bal akıyor. Süper bir memleket yani. Burada doğduğum için ne mutlu bana.
Ev zaten çarşıya yakın. Ev su yanı başımızda. Envai çeşit bakkallar var. Hiçbir sıkıntı yok.
İnsanlar gündüz akşama kadar çalışır. Akşam eğlenmesini de bilir, gezmesini de bilir, yaşamasını da bilir. Atça'nın insanı sosyaldir. %99'u belki de %100'ü diyebilirim okur yazardır. Nüfusun büyük çoğunluğu lise ve dengi okul mezunudur. Mesela ben 55 yaşında üniversiteyi bitirdim. Azimlidir insanlarımız.
Valla zaten ben halk oyunları ekibindeyim Atça'da.
Bunlar geziyorlar zaten sürekli.
<laughs> Akşam gösterimiz var, çayımız var, çayda gösterimiz var. Atça'mız zaten ismi Küçük Paris ya. Gerçekten Paris gibi bir yer. Biliyorsunuz Atça Parkı meşhur. Atça Parkı'nda oturduk. Şimdi bile parktan geliyoruz biz günümüzden. Güzel, Atça'da yaşamak güzel. <laughs>
Atça'dan başka yere gidemem. Toprağı, havası, suyu, her şeysi çok güzel. Atça'nın parası çok güzel. Atça'nın çilekleri çok güzel. Her Atça'nın inciri var.
Eksiklerimiz var mı? Tabii ki vardır mutlaka. Ama diğer yerlere göre Atça gerçekten Türkiye'nin Paris'i diye anılır zaten. Türkiye'nin Paris'i olmak da birazcık diğer yerlerden marka değerini yükseltiyor Atça'nın.
1964 ve 1991 yıllarında plan aslına uygun olarak revize edildi. Binalar ise zamanla 1-2 kattan 3-4 kata çıktı. Tüm bu değişim ve nüfus artışına rağmen Atça 1924 planını büyük ölçüde koruyarak Türkiye'nin en istikrarlı şehir planlarından birine sahip olmaya devam ediyor.
Burada tabii en önemli şey geçmiş yöneticileri ve başkanları ve halk planına sahip çıkmış. İlk yapılan plandan taviz vermemişler. Biz de revizyonda ilk yapılan planın hatlarına, akslarına sadık kaldık. Bir de halk bilinçli, yani Aydın'ın aynı nüfusa sahip diğer belde ya da ilçelerden daha bilinçli bir halkı var. Bence planın da bir etkisi bu.
Atça'nın korunması önemli çünkü Atça aslında Türkiye'nin erken Cumhuriyet dönemini ve bu dönemin insanlara nasıl yaklaştığını anlamamıza yardımcı oluyor. Korunmuş diyoruz çünkü baktığımız zaman hani yollar ve cadde düzeni aslında aynı. Fazla değişmemiş. Sadece yollarını koruyalım diyerek bunu koruyamayız. Mimari yaklaşımda da yanındakine daha uygun ya da daha çok saygı duyan bir yaklaşımla yaklaşılması lazım.
Son 10 yılda bilimsel, akademik ya da akıllı planlama yapamıyoruz. Cumhuriyeti kuran o bilinçli kesim her şeyi layıkıyla yapmış zamanında. Bugün şehirlerimize yön verenler müteahhitler veya müteahhitlerin kamu adına yapıyoruz dediği özel hastaneler, toplu konut projeleri vesaire. Akılcı, dinamik bir planlama anlayışımız kalmadı diyebilirim.
Evet, Türkiye'de şehir planları yıllardır tartışılıyor, çözümler aranıyor. Özellikle de ülkenin bir deprem ülkesi olması kent planlamasının önemini daha da arttırıyor. Ve eğer planlamak için bir esin kaynağı aranıyorsa çok uzaklara, Tokyo, Barcelona gibi kentlere bakmaya gerek yok. Ege'deki bu küçük kasaba, Atça, tüm ülkeye ilham kaynağı olabilir.